Raşit Bey, sizinle devam etmek istediğimiz sorumuz şu şekilde. Sosyal medya döneminde bütün dünyada dedikodular çok yayılmaktadır efendim. Bu konuda bir müminin nasıl davranması gerekir? Bunu bize izah eder misiniz?
Öncelikle Doktor Bey'e teşekkür ederim. O ayet ben gerçekten o şekilde yanlış okumuşum.
Teşekkür ederiz efendim. Tabii ki.
Sonra farkına vardım ama teşekkür ederim.
Olsun, olabilir.
Çünkü o ayetin düzeltilmesi mutlaka önemlidir.
İnsanın dili sürçebilir efendim.
O çünkü yanlış okumak doğru değil.
Evet.
Efendim bu konuya gelince Kur'an-ı Kerim'in açıkça ayeti var. Allah-u Teala diyor ki Ya eyyühellezine amenu ictanibu kasiran minezzan. Ey müminler, zannın çoğundan kaçının diyor. Zan nedir? Boş düşünce. Bu dedikodular, bunlar, bu sosyal medya falan, bunların ne var? Birisi bir yerden bir şey laf götürüyor, ne bilmiyor, ne gerçeğini bilmiyor, alıyor. Birisi ikincisine, ikinci, üçüncü, hatta bir ikincisine değil, bir kişi 100 kişiye, binlerce kişiye aniden iletiyor.
Evet.
Tamam mı? Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Ya eyyühellezine amenu ictanibu kasiran minezzan. İnne bazı zanne ism. Çünkü zannın böyle türdeki zanlar bunlar günahdır diyor. Yani bu insanlar kim bunu yapıyorsa onlar zandan dolayı hareket ediyor. Boş düşünce.
Evet.
Tam ellerinde bir delil yok. Tamam, böyle bir zanlarla hareket etmek bu dedikoduların yayılmasına sebep oluyor ve Allah Teala ayetin devamında diyor ki وَلَا تَجَسَّسُوا. İnsanların gizli olan ayıplar, kusurlar, onların peşine düşmeyin diyor.
Evet.
Ama bugünlerde bu sosyal medya hepsi bunun peşinde. Yani bunun büyük bir kısım diyelim. Bunun peşinde insanların bir ayıbını alırlar. Belki o ayıp değildir. Yani dedikodu yaparlar, orada şöyle oldu, böyle bu.
Dedikodu yaparlar üstüne.
Bu şimdi fertle ilgili de olabilir, devletlerle ilgili olabilir, kurumlarla ilgili de olabilir. Bunlar hiç uygun bir davranış değildir. Müminlerin bu tür şeylerden kaçınması lazım. Fert bazında da veya ne diyeyim toplum, bir toplum olarak da bundan bizim kaçınmamız lazım. Bu sadece huzursuzluktan başka bir şey yaratmıyor.
Evet.
Bir insan kendisi ne kadar huzursuzsa o etrafını da o kadar huzursuzluk yaratır. Onu dağıtır değil mi?
Evet.
İçinde ne varsa onu dağıtacak.
Evet.
Onun için bir müminin böyle şeylerden kaçınması lazım. Bir şey varsa bile Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki size eğer bir İzâ câhum amrun minel amni evil havfi azâ'û bihi münafığın alametidir. İster korkuyla ilgili bir haber olsun, ister barış, huzurla, onu bu her tarafa yayarlar. Ama onların işi aslında onu ilgili kişiye, ilgili makama ilet o kadar.
Evet.
Onlar onların işidir. Onlar ondan sonra onu ne yaparlar? Ama bugünlerde maalesef bu da bir zulümdür aslında.
Ne yapacak? Evet.
Bu biz önce bahsettik ya zalimi durdurmak. Bu da bir zulümdür ki sen alıyorsun, haberi yayıyorsun, ilgili kişiye Bir kişiyle ilgili, bir fertle ilgili, bir kurumla ilgili haber yayıyorsun ve bundan dolayı da dünyada çok huzursuzluk var.
Evet.
Bu doğru değil. Ailelerde var, etrafımızda, çevrede var, ülkelerde var.
Ülkelerde var, evet.
Bunlar doğru değildir efendim.
Doğru değil.
Allah-u Teala bundan men eder.
İnşallah efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.